Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wolf oynuyoruz. Ayarını yaptık ve oo. Oluyor. Ultra yapınca ne oluyor? Bir saniye arkadaşlar. Bayağı güzel oluyormuş. Baksana bir sahaya. Sahaya diyorum stada. Yani oyun ön tarafa geçemedik yani. Onu tam anlayamadım. O yüzden tekrar başlıyoruz oyuna. Pas yapacağız. Şimdi ara pas istiyor. Bir de başka bizim var pas için. Şimdi direkt şöyle bir pas vereceğiz. Güzel. Gidiyoruz arkadaşlar. Burada güzel. 97. Şöyle şut. Ve çok güzel bir gol attık arkadaşlar. Sen de attık. Güzel. Şimdi bir müdahale gösteriyoruz arkadaşlar. Abi nerede başlıyorsunuz ya? Güzel. Şimdi futbolcu seçeceğiz arkadaşlar. Yok, ilk maç yapacağız. Pardon arkadaşlar. Michael Ballack görüyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi başlıyoruz. Şimdi şöyle bir pas verdik Haaland. Şimdi De Bruyne. De Bruyne ve çok güzel bir golle başladık direkt.
What a ball, and they're through on goal.
Ne oldu şimdi? Heh, tamam. Gördüğünüz gibi gol sevincini gösteriyor. Golü gösteriyor. Haaland'la gidiyoruz. Vurduk şöyle bir uf, çok güzel.
Sized up the shot. Hit the net with a power strike.
Gördüğünüz gibi gol sevinç. Bakın burada da golü gösteriyor böyle. Direkt buradan kenara. Ve çok klas bir gol.
Had a shot that moved in the air.
Aldık topu hemen. Pas verdik.
The pass has cut open the defence.
Ne oldu lan şu an? Niye böyle oldu? Bir saniye. Şöyle oynayalım ya. Şimdi De Bruyne.
Trying a shot from long range.
Ve vurdu kaleci.
That's gone behind off the defender. Will be a corner.
Şöyle bir orta açıyoruz. Ve kaldır dedim Foden. Orta bize kalmadı. Oo, yalnız bu olmadı. Ama aldık topu hemen. Çok güzel. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hemen pası verdik.
A brilliant through ball.
Haaland. Haaland vurdu kaleci. Norma. Şimdi De Bruyne. Haaland vurdu. Çok güzel. Şimdi hemen 7'yi de bulabiliriz.
They regained the ball in the middle of the field.
Rodri ile gidiyoruz. Rodri. Vurduk Rodri ile ve 7 oldu.
Was almost 20 yards out for that shot.
Çok güzel. Hemen aldık topu. Şöyle hemen pas. Rodri. Rodri'nin pası. Haaland 8 de oldu. Tarihi fark ediyoruz arkadaşlar şu an.
Hatta tarihi farkı attık bile. Yani diyebiliriz 8-1 çünkü şu an skor. Eğer hızlıca topu alabilirsek 9'da yakalayabiliriz ama olmadı. Gördüğünüz gibi skorları gösteriyor. Haaland'la 5 tane attık Paris'e. Diğer golleri de gördünüz. Böyleydi. Güzel bir şekilde yendik. Şimdi futbolcumu seçeceğiz. Ben geçen De Bruyne'yi almıştım. Ama bence bu sefer Mbappe alınır. Mbappe artık takımımızda gördüğünüz gibi. Takma adımızı oluşturacağız arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bakın burada gösteriyoruz zaten yapabildiğimiz takımları. Bu sefer Şampiyonlar Ligi. Şöyle şu renki şöyle bir renk, evet. Vay. Şampiyonlar Ligi koyalım sembolümüzde de. Şöyle bir logo güzel olur. Hemen formayı yapıyoruz arkadaşlar. Formamız da bu olsun, hemen ayarladım. Gördüğünüz gibi takım böyle çok kaliteli, klas bir takım var karşımızda. Ama tekrar başlıyorsak bence bu bölüm başlamayalım. Biraz bundan sonraki bölümlerde başlarız. O yüzden hepinize görüşürüz. Bay bay.